Arkadaşlar at kılı fırça mevzu biliyorsunuz yıllardır var. Hani ünlü bir kadın sayesinde hani böyle bir hayatımıza girdi ya, ben öyle duydum yani. Ve ben böyle çok popüler olan şeylere böyle bir şey oluyorum falan. Hani bu iyi bir şey değil, iyi bir şey diye söylemiyorum. Ee, ben at kılı fırçaya da öyle oldum ve bakın daha iki yıldır falan hayatıma girdi. Yazık yani, o kadar güzel ve faydalı bir şey ki hem de benim gibi dolaşım bozukluğu, varis, selülit, çatlağı falan olan bir insana e, müthiş bir şey bu. Ama işte sırf o ön yargıyla ve böyle aman herkes at kılı konuşuyor falan diye ve böyle iki yıl öncesine kadar hayatıma girmemişti. İki yıl önce bir pilates eğitmeni arkadaşımın paylaşımını gördüm. Demiş ki bu araştırılmış ve bulunmuş, kanıtlanmış, selülite en iyi gelen şey masajmış. Yani spor yüzde beş iyi geliyorsa bu masaj yüzde yirmi beş iyi geliyormuş. Vay be dedim yani gerçekten ben en iyi gelen şeyin her zaman vücuda spor olduğunu düşünürdüm bir e, spor hocası olarak. Sonra e, masaj girdi hayatıma. G beş masajına başladım. Kesinlikle tavsiye ediyorum ama iyi bir yer bulup tavsiyeli gitmenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz iyi gelir selülite, varise, e, dolaşım bozukluğuna, her şeye çok iyi gelir yani. İncelirsiniz, ödem atarsınız. Ama tabii ki sürekli G beşe masaja falan gidecek değiliz. Ne yapabiliriz derken bu at kılı fırçalar karşıma çıktı. Ben aldım at kılı fırça. O kadar güzel ki hissi arkadaşlar. Kuru fırçadır bu. Şimdi benim bu videoyu çekme amacım, daha birkaç gün önce bir tane takipçim bana yazmış ki işte ben sizin önerdiğiniz bu fırçaları aldım ama çok kötü, işte yapış yapış oluyor, e, dökülüyor falan, yapışıyor. Değil mi? Niye yapışsın? Islak yapıyormuş meğersem. Kuru fırçadır bunlar arkadaşlar. Onun üzerine ben bu videoyu çekmek istedim. E, kuru fırçalama yapılır bunlarla. At kılı e, sentetik olmaması açısından güzel. Bu arada arkadaşlar e, bazı böyle hayvanseverler at kılı fırçaya bir karşı. E, ben de çok hayvansever bir insanım ve atların düzenli olarak yelelerinin kesilmesi gerekiyor bakım olarak. Zaten kesiliyor o yeleler, onlarla yapılıyor arkadaşlar. Hayvanlara hiçbir zarar tabii ki verilmiyor. Ama yine de e, kullanmak istemezseniz kaktüs kılı fırçalar var mesela. Onlardan kullanabilirsiniz. Şimdi bu dediğim gibi kuru olmalı. Ben duştan çıkıyorum hiçbir şey sürmeden daha. Hemen bunu böyle elinize takın. Bütün bacağınıza, ayağınıza, her yere yapabilirsiniz. Bakın karnınıza vesaire. Bu bacak için ve ben çok kısa, yani keşke biraz daha sabırlı bir insan olsam da birkaç dakika yapabilsem ama çok kısa yapıyorum. Bu, bu ödem atmanızda bacaktaki o batık, pütür pütür e, kıl köklerinin vesaire açılması için, yani cilt bakımıdır bu her şeyden önce. Ödem attırır, selülite, varise, çatlağa, her şeye çok iyi gelir arkadaşlar. Bundan sonra da ister krem, ister kullanıyorsanız, ben kullanıyorum selülit ve çatlak kremi. Hele bunun üzerine çok çok güzel oluyor arkadaşlar, tavsiye ederim. Bir de şu yüz fırçasını nasıl kullanacağınızı göstereyim.
E, bunu da yüzü çiziyor mu çizmiyor mu falan diye çok soru alıyorum. Çizdiğini falan düşünmüyorum. Ben öyle bir şey yaşamadım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi o kadar sabırsız bir insanım ki herhalde on beş saniye falan yapıyorum. Duştan çıktım, yüzümü kuruladım arkadaşlar. Kuruyken bakın. Yaptığım şey şu. Tak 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 tak. Bu da bir cilt bakımıdır. Kan dolaşımını, lenf dolaşımını hızlandırır arkadaşlar. Şöyle şöyle yukarı yukarı. Gülme çizgisine yapın. Dudak üstü. Böyle böyle böyle. Yani hissi yumuşak, rahatsız eden bir şey yok. Ve arkadaşlar şu kısım bakın. Koldaki ödem, buralar hep lenf nodülü. Çok iyidir arkadaşlar buralara masaj yapmak. Cilt bakımıdır dediğim. Bakın bu kadarcık. Gerçekten bu kadarcık. Göğüslere yapabilirsiniz. Çok iyi gelir. Bütün gün çamaşırların içinde, kıyafetlerin içinde e, kapalı kalıyor göğüs. E, aynı zamanda böyle kesen ve dapdar şeyler giymeyin. Öyle çamaşırlar ve kıyafetler tercih etmeyin. Yani e, kadınlara söylüyorum özellikle. Erkekler zaten rahat giyiliyor da. Yani yaptığım şey bu kadar arkadaşlar. Bu otuz saniye bile sürmüyor. Bu da anca o kadar sürüyor. Yaptığım at kılı fırça bakımı bu. Ama sonrasında çok iyi hissedeceksiniz cildinizi. Yani böyle bir oksijenlendiğini hissedeceksiniz. Üzerindeki o pütür pütür şeyler, batıklar vesaire her şeye çok iyi geliyor. Ve bu minicik şey hemen bir kan dolaşımı, lenf dolaşımı etkisi oluyor. Yüzünüze yine de yok ben yüzümü çizer mizer korkarım diyorsanız kullanmayın tabii ki. Bu tamamen ben kendi yaptığım rutini gösterdim size. Bir de e, kuru olması gerektiğini hatırlatmak istedim. Kremi şunu bunu ondan sonra sürün. Ha ya da sürdüğünüz kreminizi vesaire iyice emsin. Bir saat sonra falan girin bu işe. Yoksa bu fırçalar ıslandıkça, yağlandıkça özelliği gider arkadaşlar. Ve çok uzun sürede kullanılabiliyor bu fırçalar. Hani birkaç yıl boyunca kullanırsınız en az. Tabii ki küçük küçük tüyleri dökülüyor ilk başta daha çok ama e, bu da normal. Ara ara dökülür yani. E, temiz ve daha uzun süre kullanabilmek için dediğim gibi kuru fırçalama yapacağız. Ve bence çok da güzel bir cilt bakımıdır. Öptüm herkesi.